Herkese selamlar, ben Öznur Hoca. Bu hafta olasılık konusuna başlıyoruz. yirmi üçüncü haftanın konusu ise olası durumlar ve daha fazla, daha az ve eşit olası durumları e, bu hafta sorularımızda inceleyeceğiz. Hemen şöyle birinci sorumuza baktığımızda başlangıç kitabımda test birde soru dörtteyim. Aşağıdaki deneylerden hangisinde olası durum sayısı en azdır? Olası durum demek olabilecek tüm durumları değerlendirmek demek oluyor çocuklar. Şimdi bir bakalım, iki basamaklı doğal sayılar arasından rastgele bir asal sayı seçme. İki basamaklı asal sayılarımızı şöyle en azından bir kısmını yazacak olursam on bir, on üç, on yedi, on dokuz nokta nokta gidiyor ve en son doksan yedi sayımız var. Ve bizim burada aslında yirmi bir tane asal iki basamaklı sayımız var. O zaman A şıkkında olası durum sayımız yirmi bir oldu. Şimdi B'ye bakalım. Alfabemizden rastgele bir harf seçme. Alfabemizde kaç harfimiz vardı? yirmi dokuz harfimiz vardı. O zaman burada yirmi dokuz olası durumum var. C şıkkında Türkiye'deki illerden birini rastgele seçme. Türkiye'de seksen bir il olduğunu kabul edersem seksen bir tane olasılığım var. D şıkkında ne diyor? Yüzden küçük tek sayılardan birini seçme. Yani işte bir, üç, beş nokta nokta gidiyor. Kaça kadar? doksan dokuza kadar. Şimdi burada baktığımızda en az olası duruma hangisi sahip olmuş oldu o zaman? A şıkkında yirmi bir ile en az olası durumumuz vardır diyeceğiz. Hemen devam edelim. Şöyle ikinci soruma geldim. İkinci soru yine başlangıç kitabımda. Hemen şöyle soru numarasına bir bakayım. Test birde soru dokuz. Osman bilgisayarın şifresini unutmuş ve hatırladığı sayıları aşağıdaki gibi ekrana yazmıştır. Osman bilgisayarının şifresini birbirinden farklı iki basamaklı asal sayı, iki asal sayıyı soldan sağa doğru her haneye bir rakam gelecek şekilde yan yana yazarak oluşturmuştur. Buna göre Osman'ın doğru şifreyi bulması için deneyebileceği kaç farklı olası durum vardır? Şimdi ben bu sorudan şunu anladım. Şu iki basamaklı bir sayı, bu da iki basamaklı sayı olacak. Bunları soldan sağa doğru yazıyorum. Bunlar birbirinden farklı iki basamaklı asal sayı olması gerekiyor. O zaman burada şunu düşünmem gerekmiyor mu aslında? bir ile başlayan iki basamaklı asal sayıları düşüneceğim. Neler bunlar? on bir olabilir, on üç olabilir, on yedi ve on dokuz olabilir. Başka herhangi bir durumum var mı? Yok. O zaman şimdi şuradaki ilk iki haneye on biri seçtiğimizi düşünürsek. Bu on bir ile başka hangi sayıları kombin edebilirim? on biri tekrar yazamıyorum. Neden? Birbirinden farklı sayılar diyor çünkü. on bir ile on üç olabilir. on bir ile on yedi olabilir. on bir ile on dokuz olabilir. O zaman buradan üç durum geldi. Buraya ilk haneye on biri değil de on üçü yazdığımızı farz edelim. O zaman on üç ile neleri kombinleyebilirim? on üç ile on bir olabilir. on üç ile on yedi olabilir. on üç ile de on dokuz olabilir. Buraya geldim, ilk haneye on yediyi yazdığımızı düşünelim. Hemen şöyle rengimi değiştireyim yine.
on yedi ile on bir olabilir. on yedi ile on üç olabilir. on yedi ile on dokuz olabilir. En son olarak da ilk haneye on dokuzu yazdığımızı düşünelim. on biri yazabilirim, on üçü yazabilirim ve on yediyi yazabilirim. Şimdi olası durum sayısı demek ne demekti? Oluşabilecek tüm ihtimalleri say diyor bize aslında. Şimdi bakalım. Bakın şunlar, e, yan yana bir sayı oluşturdukları için bir, iki, üç durum buradan geldi. bir, iki, üç durum buradan geldi. üç durum buradan geldi. üç durum buradan geldi. Bunların hepsini de toplarsak toplam olası durum sayım on iki olacaktır diyeceğiz. Hemen geçelim, hiç vakit kaybetmeyelim bir sonraki sorumuza. Yine başlangıç kitabımdayım. Test üçteyim bu sefer. Soru birdeyiz. Ankara Yayıncılık kelimesinin harflerinin her biri özdeş kartlara birer defa yazılıp boş bir torbaya atılıyor. Buna göre bu torbadan aşağıdaki harflerden hangisinin çekilme, e, rastgele çekilme olasılığı diğerlerine göre daha fazladır? Şimdi ben bir olasılığın fazla olmasını istiyorsam aslında, e, seçmek istediğim, nasıl diyelim, nesnenin ya da seçmek istediğim, hani bu soru için konuşursak harfin sayısının da fazla olmasını isterim. O zaman bir bakalım. Şimdi N harfi demiş. N'den kaç tane var? Buna bir bakalım. Bakın şu Ankara'da bir tane N var. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Bunda iki tane var. O zaman N'nin olasılığı iki diye düşünebilirim. Y'ye bir bakalım. Burada Y yok. bir, iki tane Y var. K harfine bir bakalım. Burada bir, gelelim. Burada iki tane var. A harfine bir bakalım. bir, iki, üç, dört. A'da dört tane va-, e, var. Bizden ne istiyordu? Hangisi daha fazladır diyordu. O zaman cevap D şıkkı olacak. Sorular basit zaten. Hani olası durumun ne olduğunu bir kere oturtursak kafamızda gördüğünüz gibi tıkır tıkır geliyor zaten. Ee, hemen bir sonraki soruma geldim. Yine başlangıç kitabımdayım. Test üçte soru beşteyiz bu sefer. İçerisinde renkleri dışında özdeş kalemlerin bulunduğu bir kalemlikte kalemlerin renklerine göre sayıca yüzdeleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Şimdi bakalım, mavi yüzde kırk ikiymiş, kırmızı yirmiymiş, mor yirmiymiş. O zaman geriye kalanlarını da siyah oluşturması gerekir. Doğru mu? Doğru. O zaman şöyle yapalım. kırk iki, yirmi, yirmiyi bir toplayalım. Şurası iki yapsın, şurası da sekiz yapsın, seksen iki. E, toplamım yüzde yüzdü. Bundan seksen ikiyi çıkarırsam geriye ne kalacaktır? on sekiz kalacaktır. O zaman yüzde on sekizde siyahlar yaptım. Şimdi bu sorularda bize toplam kalem sayısı verilmediği için biz buradaki yüzdeleri sanki gerçek kalem sayısıymış gibi düşünebilirim. Yani maviden kırk iki tane kalem olsun. Kırmızıdan yirmi tane, mordan yirmi tane, siyahtan da on sekiz tane kalem olsun diyebilirim. Şimdi devam edelim. Bu kalemlikten rastgele seçilen bir kalemin rengi ile ilgili hangisi yanlıştır diyor. Kırmızı ile mor olma olasılığı birbirine eşittir. Bir bakayım, kırmızı ile morun sayıları eşit mi? Evet, eşit. O zaman olasılıkları da eşittir diyebilirim.
Mavi olma olasılığı en çoktur diyor. Doğru. Neden? Bakın mavinin sayısına bakınsana, kırk iki taneymiş. İçlerinde en çok mavi olduğu için olasılık olarak da en çok mavi olacaktır. Siyah olma olasılığı en azdır demiş. Bu da doğru çünkü en az siyah kalem var. Kırmızı veya mor olma olasılığı mavi olma olasılığından çoktur diyor. Şimdi veya dediği zaman çocuklar her ikisini de düşünüyorum. Kırmızının sayısı kaçtı? yirmi idi. Morun sayısı kaçtı? Bu da yirmi idi. Bakın her ikisini toplasam bile kırk yapıyor. Halbuki mavinin sayısı kaçtı? kırk iki idi. Bu bundan daha çoktur diyor. Zaten yanlış olduğunu diğer üç şıkkı eleyerek anlamıştık. Doğru cevap D şıkkıdır diyeceğiz. Hemen gelelim bir sonraki sorumuza. Bir sonraki sorumda soru bankasındayım. Test ikide soru ikideyiz. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? İmkansız olayların gerçekleşme olasılığı sıfırdır. Doğru. Adı üzerinde imkansız diyoruz. Eşit şansa sahip olaylarda her bir çıktı eş olasılıklıdır. Bu da doğru. Şöyle söyleyelim. Mesela paranın yazı tura gelmesi olayını düşünelim. Yazı gelme olasılığı kaç oluyordu? bir bölü iki oluyordu. Tura gelme olasılığı da bir bölü iki oluyordu. Bakın bunlar eşit eş çıktılara sahip olmuş oluyorlar. Bu da doğru. Bir olayın gerçekleşme olasılığı bir bölü iki ise gerçekleşmeme olasılığı eksi bir bölü ikidir demiş. Olasılık hiçbir zaman negatif değer alamazdı. Bir olayın gerçekleşme olasılığı bir bölü iki ise gerçekleşmemeyi, yani olumsuzunu bulmak için şöyle yapardık. Tüm durumdan yani birden bir bölü ikiyi çıkarırız. Bu da zaten yine bir bölü iki olacaktır. Ama tekrar söylüyoruz, olasılık hiçbir zaman negatif değer alamaz. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak. D şıkkında da kesin olayların gerçekleşme olasılığı birdir demiş. Bu da doğru diyelim ve burada da bir bilgi tazelemiş olalım. Diyelim ve son sorumuza gelelim. Bugün sorularımız hızlı bitti. Soru bankasındayım yine. E, test birde soru dokuzdayız. Aşağıda dört kutunun içerisinde bulunan bilyelerin renkleri ve sayıları üzerinde yazılmıştır. Buna göre hangi kutudan rastgele çekilen bilyenin sarı renkte olma olasılığı en fazladır diyor. Şimdi bu sorularda lütfen şunu yapmayalım. Şimdi sarıya bakıyorum. Hmm, bunda iki sarı var, bunda yedi sarı var, bunda beş sarı var, bunda sekiz sarı var. O zaman en fazla olasılık bundadır deyip gidip hemen dördü işaretlemeyeceğiz. Neden? Olasılık demek şu demekti. Tüm durumun içerisinde acaba senin istediğinden kaç tane var? Ben bunu bulmaya çalışacağım. Yani bu ne demek? Şu demek. Şimdi şuraya bir bakalım. Olasılıkta ben aşağıya neyi yazıyordum? Tüm durumları yazıyordum. Yani burada tüm durumdan kastımız ne? Toplam kaç tane bilye var bunu sayacağım. E beş tane buradan, iki tane buradan, toplam yedi tane bilye var. Peki bunun kaç tanesi sarı? iki tanesi sarı. O zaman diyeceğiz ki birinci kutunun içerisinden sarı çekme olasılığım yedide ikidir. Hemen ikinciyi yazalım. Aşağıya toplam olasılığı yazıyordum. Yani toplam bilye sayısını on bir ile yediyi toplarsam on sekiz yapıyor. Sarı bilyelerimin sayısı yedi taneydi.
Üçüncüye gelelim. Toplam bilye sayım dört, beş daha dokuz yaptı. Sarıyı istediğim için yukarıya sarıyı sayısını yazdım. beş tane oldu. Hemen şuna bir bakalım. Toplam bilyem on bir. Sarının sayısı da ne oluyor? sekiz oluyor. Şimdi bunları birbirlerine göre ne yapmamız lazım? Kıyaslamamız lazım. Yani en büyük hangisi oldu? Şimdi bu sorularda şöyle yapabilirsiniz aslında. Yarıma yakınlık, bütüne yakınlık ya da tama yakınlık şeklinde de yapabilirsiniz. Şimdi şurada şöyle bir baktığımızda ya da ikişerli e, nasıl diyelim karşılaştırarak da eleyebilirsiniz. Bakın şurası beş bölü dokuz, şurası yedi bölü on sekiz. Ben sanki şu beş bölü dokuzu iki ile genişleterek hangisi daha büyük anlayabilirim. Bak bunu iki ile genişlettim. beş kere iki on, dokuz kere iki on sekiz yaptı. Şimdi on bölü on sekiz mi daha büyük, yedi bölü on sekiz mi daha büyük? Tabii ki on bölü on sekiz daha büyük olacağı için bunu hemen eledim. İkincisi gitti. Şimdi diğerlerini kıyaslamaya geleceğim. Şuna bakarsam mesela yedi bölü iki ile on bölü on sekizi ya da şöyle diyelim dokuz bölü beşi kıyaslamak istiyorum. iki bölü yedi ve beş bölü dokuz. Hemen ne yapalım? Şunu dokuzla şunu yedi ile genişletelim. Şurası dokuz kere ikiden on sekiz bölü dokuz kere yediden altmış üç yapsın. yedi kere beşten otuz beş bölü dokuz kere yediden altmış üç yapsın. Hangisi daha büyük geldi? Tabii ki otuz beş bölü altmış üç yani beş bölü dokuz daha büyük geldi. O zaman hangisini eledik? Şunu eledik. Şimdi ya bu olacak ya bu olacak. Hemen bir bakalım. Şu beş bölü dokuzdu. Şu sekiz bölü on birdi. Bunu on bir ile bunu da dokuz ile genişletelim. on bir ile beşi çarptığımda elli beş bölü on bir ile dokuzu çarparsak doksan dokuz olur. dokuz ile sekizi çarptığımda yetmiş iki bölü dokuz ile on biri çarptığımda doksan dokuz oldu. Hangisi daha büyük oldu? yetmiş iki bölü doksan dokuz. Yani bu hangisiydi? sekiz bölü on birdi. Cevabımız yine Denizli çıktı. Ama tekrar uyarımı yapıyorum. Burada tesadüfi olarak Denizli geldi ama bazı sorularda e, mesela normalde baktığınızda en fazla sarı buradadır deyip gidip atladığınızda olasılık değerini hesapladığınızda farklı bir tanesinde olasılık daha büyük gelebilir. Lütfen bunlara dikkat edelim. E, bu haftalık sorularımız bu kadardı. Umarım verimli bir video olmuştur. Bir sonraki haftada olasılık değeri hesaplamada görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize mutlu günler diliyorum.